Sınıflara ve on birinci sınıflara yönelik sınava hazırlık sürecine bahsettik. Gerçi programdan da bahsettik ama bir de şimdi alan seçimi nasıl oluyor? dokuzuncu ve onuncu sınıflarla alakalı onlardan bahsedelim istedik. Ee, alan seçimi dediğimiz şey arkadaşlar, onuncu sınıfın ikinci döneminde sayısal, eşit ağırlık, e, yabancı dil ve sözel olmak üzere dört branştan herhangi birisini seçtiğimiz durumdur. Herhangi bir bölümdür. Ve alan seçimi, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ileride insanların hayatını, meslek hayatını dahi etkileyebilecek bir bölümdür. Şimdi önemli tercihlerden birisidir. İleride meslek hayatını etkileyebilecek olan önemli tercihlerden birisidir. Meslek tercihinin ilk basamağı da diyebiliriz bence. Bunun böyle altını doldursak daha iyi olur. Eğer arkadaşlar bununla alakalı bir net fikriniz varsa gerçekten çok şanslısınız. Atıyorum ben sayısal seçeceğim diyorsanız süper. Ben eşit ağırlık seçeceğim diyorsanız süper. Yabancı dil ve sözel içinde bu kadar netse fikirleriniz gerçekten çok şanslısınız. Ancak birçok öğrenci sizin kadar şanslı olamıyor. Hatta şunu söylüyor. Ben sayısal seçeyim, baktım yapamadım, sözele geçerim. Eşit ağırlığa geçerim, yabancı dile geçerim. Eğer böyle düşünüyorsanız, kafanızda böyle soru işaretleri varsa maalesef ki doğru yolda değilsiniz. Bununla alakalı da bir an evvel karar verseniz iyi olur. Ha, bu kesinlikle tamamen yanlıştır demiyorum ama erken karar vermeniz sizin bundan sonraki hayatınızı daha kolaylaştıracaktır diyorum. Şimdi öncelikle bir alan seçimi nedir? Bunu bilmeyen dokuzuncu sınıflar ve onuncu sınıflar olabilir. Önce bir onu bahsedelim. Şimdi lisede onuncu sınıfın ikinci döneminde karar vermeniz gereken bir soru bu. Arkadaşlar size diyorlar ki üniversite sınavında girmek istediğin hangi bölüm var ve bu bölümün hangi alanla alakalı olduğunu tayin et ve on birinci ve on ikinci sınıfta buna yönelik çalış diyorlar. Ve bizim dört tane bölümümüz var. Sayısal, eşit ağırlık T M diye geçer, e, sayısal say diye geçer, eşit ağırlık T M'dir. İşte, e, sözel var, söz diye kısaltmadır, yabancı dil Y D'dir. Bu alanlar bize öncelikle on birinci ve on ikinci sınıfta yapacağımız, e, göreceğimiz derslerin değişmesine sebep olur. Yani diyelim ki sayısal seçtiniz. on bir ve on ikide ağırlıklı olarak göreceğiniz dersler fizik, kimya, biyoloji, matematik ve, e, işte geometri olacaktır. Eğer T M seçtiyseniz edebiyat bir, bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. Edebiyat bir, e, matematik ve bunun yanı sıra tarih ve coğrafya olacaktır. Diğer taraftan sözel seçtiyseniz edebiyat bir, iki, işte tarih, coğrafyanın ağırlıklı olduğu, matematiğin olmadığı bir bölüm tercih etmiş oluyorsunuz.
Ancak unutmayın, dokuz ve ondan hala sorumlu olacaksınız matematikten. Yani dokuz ve on her birisi için ortak bilginiz olsun. Bunu da söylemiştik. T Y T sınavı hangi bölüm seçerseniz seçin her birinde ortak. Alan yeterlilik testi için on birinci ve on ikinci sınıf lazımdı. on birinci ve on ikinci sınıf dersleri bununla alakalı sorumlu olan dersler. Yani neler? Fizik, kimya, biyoloji ve matematik seçiyorsanız sayısaldasınızdır. on bir ve on ikinci sınıf sorularını A Y T'de bunları çözmeniz gerekecek. Şimdi üniversite sınavının ikinci kısmında A Y T'de bunları çözdüyseniz, atıyorum sayısalsanız M F puanınız hesaplanır. İşte sözelseniz, e, sözel puanınız hesaplanır. Eşit ağırlıksanız eşit ağırlık puanlarınız hesaplanır. Ve bunlar gelecekteki mesleklerinizle de alakalıdır. Örneğin, e, A Y T sınavında sayısal seçtiyseniz seçeceğiniz bölüm meslek hayatınızda işte tıp, mühendislik, işte eczacılık, diş hekimliği, mühendislik, mimarlık gibi bölümler olacak arkadaşlar. Eğer T M seçerseniz arkadaşlar, seçeceğiniz bölümler ilerideki meslek hayatınızda hukuk, psikoloji, P D R, işte ekonomi, işletme, kamu yönetimi gibi bölümler olacaktır. Eğer sözel seçerseniz ise ilerideki tercihleriniz Türkçe öğretmenliği, işte tarih öğretmenliği, coğrafya öğretmenliği, e, reklamcılık, gazete ve reklamcılık, bu tarz bölümler olacaktır genelde. Eğer yabancı dil seçerseniz ise ilerideki seçeceğiniz bölümler İngiliz dili ve edebiyatı, Amerikan dili ve edebiyatı, mütercim, tercümanlık gibi bölümler olacaktır. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bunları bir tanımladık. Ee, bundan sonraki kısım daha eğlenceli olacak. Birazcık dalga geçeceğiz birbirimizle. Ee, hatta anlattığım örneklere çok da gülebilirsiniz. Belki içinizden kendiniz de bunları bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, e, eğer alan seçiminizi tamamladıysanız onuncu sınıftan itibaren kafanız rahatsa hiçbir sorun yok. Ama hala kendinizi tanıyan, ilgi ve yeteneklerinizi bilmeyen bir öğrenciyseniz, ee, tabii ki bu durumda zorlanıyorsunuz. Ve zorlanırken neler yapıyorsunuz? Gelin yapılan hatalara bir bakalım. Hata diyorum. Bence bu benim gözümde bir hata. Şimdi arkadaşlar, e, kafanızda şu soru işareti yanıyor. Derslerde yüzde yüz başarı sağladığınız branşı seçmek. Bu bence bir hata. Neden? Atıyorum ben, evet bir gösterge midir? Evet bir göstergedir. yüzde yüz başarılı olduğunu seçmek ileride senin alan seçiminde daha kolay yaptığını ve meslek hayatında zorlanmadan yapabileceğinin bir göstergesidir. Ama hata mıdır? Evet. Belki sözeli çok iyi yapıyorsun. İşte tarih, edebiyatın vesaire çok iyi. Ama hiçbir şekilde de yapmak istemiyorsun ve ömrünün sonuna kadar çok mutsuz olacağın bir mesleği yapmak istiyorsun. Buraya bir çarpı atıyorum. Geldik. Diğer taraftan bir de hiç yapamadığın senaryoyu düşünelim. Atıyorum sayısal seçmek istiyorsun ve fizik, kimya, biyoloji ve matematik hiç yapamadığım branş ama ben çalışarak çok net yapabileceğimi düşünüyorum diyorsun ama bir giriyorsun halbuki hiç de becerememişsin. E bu durumda da bu da çok yanlış arkadaşlar. Buna da bir çarpı attık. En doğrusu ne peki hocam?
Gelin bunun ortalama ağırlıklı olanına bir bakalım. Nasıl? Diyelim ki sayısal seçmek istiyorsunuz arkadaşlar. Ama dediniz ki hocam ben matematiği, biyolojiyi çok iyi yapıyorum. Kimyayı çalışırsam yaparım, fiziği hiç yapamıyorum. Bu senaryoda arkadaşlar fiziğe biraz daha takviye yapıp fiziği biraz daha öne çıkartıp işte onun üzerine düşüp sayısalı yapabilirsiniz ve atıyorum ileride mühendis olmak istediniz ve bu sizin için çok yapılabilir bir durum ya da atıyorum doktor olmak istediniz, bu sizin için çok yapılabilir bir durum. İleride kendinizi doktor olarak görüyorsunuz. on yıl sonra kendinizi mühendis olarak görüyorsunuz. Bu çok okey. Bunu yapabilirsiniz. Bundan yana hiçbir sorun yok. Ama bir de şu senaryodan bakın. Fiziği, kimyayı, biyolojiyi hiç yapamıyorum. Matematikte eh ama sayısalım. Arkadaşlar olmaz. Olmaz. Kendinizi kandırmayın. Yapılan yanlışlardan bir diğeri de ben bu mesleğe hayranlık mı duyuyorum? Yoksa gerçekten bunu mu istiyorum? Bunu bilmiyorum ve buna göre alan seçiyorum. Nasıl? Bakıyorsunuz e, hayatınızda öyle bir yer edinmiş ki, öyle bir inşaat mühendisi görmüşsünüz, öyle bir mimar görmüşsünüz ki efsane bir bina dikmiş, efsane bir dizayn yapmış ve kendinize diyorsunuz ki aslında bu mimar ben olabilirdim. Çok güzel, tamam, kendinize inancınız var ama hayran olduğunuz bir şey bu. Bu sizin aslında hayranlığınızı gösteriyor, bu sizin ilgi alanınızı gösteriyor. Bu sizin onu çok iyi yapabileceğiniz anlamına gelmiyor. Lütfen buna bir karar verin. Ve siz bu derslerin hiçbirisini yapamıyorsanız ama yine de gidip onun üstünde direniyorsanız sonra üniversite sınavında hüsranlar yaşıyoruz. Ne oluyor? İşte üniversite sınavına giriyor. İşte aslında hocam kaydırma yapmış. Yo abi yapamamışsın işte sen düpedüz. Hani altını çizerek söylüyorum, becerememişsin. Bu benim için de geçerli. Mesela ben hiç fizik yapamazdım ama fizikten geçecek notu alırdım. Niye? Çünkü kendimi tanıyordum. Bunu söylemek önemli. Yani kendinizi tanırsanız ne yapabileceğinizi e, çok iyi belirlersiniz. Bir diğer taraftan arkadaşlar hep sayısal dedik, onun üstünden devam edeyim madem. Bazı okullarda sınırlı sayıda öğrencinin e, eşit ağırlık sözel sınıflarına, yabancı dil sınıflarına gittiğini görürsünüz ki bazı okullarda e, sözel sınıfları, bazı okullarda eşit ağırlık sınıfları, dil sınıfları açılmıyor bile arkadaşlar. Ya affedersiniz ama ulan diyeceğim, çok özür dilerim. Ulan herkes mi doktor olacak? Ya bu ülkenin hiç mi gazeteciye ihtiyacı yok? Bu ülkenin hiç mi işte mütercim tercümana ihtiyacı yok? Ya da bu ülkenin hiç mi Türkçe öğretmenine ihtiyacı yok? Aklınıza bu, bu örnekleri çoğaltmak çok mümkün. Ama siz de haklısınız, bir ön yargı var. Niye? İşte sözele giden öğrenci hmm, biraz kafası az çalışıyordur. Abi böyle bir durum yok. Ya da ben sayısal seçersem ailemden takdir görürüm, sayısal seçmeliyim. Yok abicim, böyle bir tak-, böyle bir durum da yok. Yani sen sayısal seçince benim gözümde, benim nazarımda daha çok sevilmeyeceksin ya da daha zeki olarak görülmeyeceksin. Bunun altını çiziyorum. Zeki değilsin. Yani eğer sadece bunu seçmek için seçiyorsan bence aksine Daha zeki yapmıyor bu. Gözünde daha da zekanı düşürüyor benim nazarımda. Sen aslında ilginin olduğu, ortak bir paydada buluşabileceğin, e, ortak kendine zevkler kurabildiğin bir alan seçmelisin ve ileride de bu mesleği yaparken mutlu olduğun, çalıştığında da yapabileceğin bir alanı seçmelisin. Benim size tavsiyem bu. Ve bir diğer unsur arkadaşlar alan seçiminde para. Şu an tlink tlink yanıyor dolarlar. Arkadaşlar şey algısı var. Ee, bir iş yapacağım, of parayı vuracağım. Herkesin şu anki tek senaryosu kısa yoldan para. Bütün öğrencilerime soruyorum ne olmak istiyorsun? İşte şunu olacağım. Neden oğlum? Parası çok hocam. İşte ne olacaksın? Atıyorum avukat olacağım. Niye oğlum? Çok para var. Niye kızım? İşte estetik cerrah olacağım. Niye? Hocam bir ameliyat yapıyorsunuz. yüz bin lira. Kendiniz belirliyorsunuz. Ama amaç şey değil, ideoloji şey değil. Ya ben işte insanların atıyorum kolu kırıldığında ya da işte ne bileyim yüzüne bir darbe aldığında, yüzü parçalandığında, bir kaza geçirdiğinde onu eski haline getireceğim ve insanları daha iyi hissettireceğim. Ben bu cevabı alamıyorum ama artık bu cevapları almamızın zamanı geldi. Kendinize şunu söyleyin arkadaşlar. Ben bir iş yapacağım ve yaptığım işte gerçekten iyiysem onunla parayı kazanacağım. Arkadaşlar bir bakın çevrenize. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos hep örnek gösterilir. Jack Ma işte hep örnek gösterilir. Ama bunları dışında şunları da düşünün. İşte Eren Bali diye bir adam var. Hiç duydunuz mu? Udemy'nin kurucusudur kendisi mesela. Türkiye'den çıkıp Amerika'ya gitmiş. Silikon Vadisi'nde bir şirket kurup inanılmaz bir şekilde geliştirmiş. İşte Hamdi Ulukaya, Chobani'nin kurucusu, kendisini inanılmaz geliştirmiş. Baksanız işte Ankara'da e, mülkiye ile Ankara'da mülkiye okumuş ve sonrasında Amerika'ya gitmiş, girişim yapmış, hayatını değiştirmiş. Ama insanlara fayda sağlamak amacı, bir eksiği görüyor ve bu eksiği kapatmak amaçlı yaptıkları işler. Yani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Ne iş yaparsanız yapın. Hani ben hep bunları söyledim ama örnek gösteriyorum. Cam siliyorsunuz. Gittiniz bir semtin, şimdi isim vermeyeyim, tanıdıklarım var öyle. İşte semtin bütün camlarını siliyor ve inanılmaz para kazanıyor arkadaşlar. Ve günde belki üç saat beş saat çalışıyor bu arkadaşımız. Yani arkadaşlar ne yaparsanız yapın. İster cam silin, ister e, şirket kurun, ister şirket batırın. Ama ne iş yaparsanız yapın arkadaşlar, gerçekten iyi yapıyorsanız sonunda para kazanıyorsunuz. Zevk alarak yapıyorsanız sonunda para kazanıyorsunuz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Para konusunu da böyle aydınlatmış olalım. Şimdi arkadaşlar bir diğer maddemiz de e, kendi ilgi alanlarınızı tanımak. Bunu da nasıl yapabiliyorsunuz? İşte Bir sürü meslek tercih envanterleri var. İnternete girdiğiniz zaman bunların işte bir sürü sınıflandırılmış hali var. Bunları bulup kendinize uygulayabilirsiniz ve bunları uyguladıktan sonra e, bu sorular size soruluyor. İşte orada ne? Dışa dönük bir birey miyim? İşte efendime söyleyeyim, benim mizaç özelliklerim nelerdir? Eğlenceli miyim? İnsandan mı hoşlanırım? Hayvandan mı? Doğadan mı? Bu tarz soruları kendinize soran bir envanter var. Bu envanter, bir sürü envanter var, özür dilerim. Bu bir sürü envanterden kendinize en uygun olanı seçip, en geçerli olanı zaten seçip uygulayabilirsiniz. Ve atıyorum orada şöyle bir sonuç çıktı arkadaşlar. İnsandan hiç hoşlanmıyorsunuz, konuşmaktan hiç haz etmiyorsunuz ama e, gidip psikolog oluyorsunuz. Yani şimdi psikolog oldunuz ama karşınızda bireysel birisi var ve birisinin derdini dinliyorsunuz ya da işte sorununu çözmeye çalışıyorsunuz. Ama insandan hiç haz etmiyorsunuz. Yaptığınız işe bir saygınız kalmaz, kendinize saygınız kalmaz, sevmediğiniz bir şey yapar ve mutsuz olursunuz. Diğer taraftan da dışa dönüksünüz, çok eğlencelisiniz işte ama sürekli bilgisayar başında sadece kod yazıyorsunuz ve masa başından hiç kalkmıyorsunuz. Bu da belli bir süre sonra sizi çok sıkıntıya düşürecektir. Bunu da tercih yaparken önce bir ilgi alanlarınızı, kendinizi ve e, sosyal çevrenizi, çevrenizdekilerin düşüncelerini de önemseyerek, mizacınızı tanıyarak işe başlayabilirsiniz. Alan tercihinde kararsız olan öğrencilerimiz, lütfen sizden tavsiyem, en büyük tavsiyem bir, kendinizi tanıyın. Bakın ben bunu hep söylüyorum. Kendini tanıyan öğrenci neler yapabileceğini bilir. Arkadaşlar şundan çekinmeyin. Mimar mı olmak istiyorsun? İç mimar mı olmak istiyorsun? Dizaynci mı olmak istiyorsun? Gerekirse duvarlarını boya, duvarlarını çiz. En ufak, ya her şey kara kalemi alıp masaya çizmek, işte kağıda çizmek değildir. Duvarı boya, kendine güzel geleni yap ve bunu çok beğen ve beğendir. Gerekirse git bir mimarla tanış. Git bir mimar ne yapıyor? Yaparken nereden esinleniyor? Mesela tanıdığım bir mimar var. Gökyüzüne bakıyor ve diyor ki gökyüzündeki ahenk kadar güzel bir renk yok ve ben bunu çizimlerime ya da işte ben bunu e, yaptığım dizayna yapabilirim. Örneğin bir matematik öğretmeni mi olmak istiyorsun? Doğaya bir bak. Mesela arabanın e, soru gelmişti. Arabanın sileceğinin işte ne kadar alanı taradığıyla alakalı. Ya bundan soru çıkartabiliyorsan aslında sen mesleğini seviyorsundur. Ya da bir mimarsın ve doğaya baktığında kendinde bir şey bulunuyorsan, esinleniyorsan sen aslında bir mimarsındır. Atıyorum e, birinin yürüyebilmesini sağlıyorsan, bacağı kırık birini ameliyat edip ve onu sağlıyorsan ve bundan mutluluk duyuyorsan sen aslında cerrahsındır. Gerçekten de ilgi alanlarınızı keşfederseniz, bunlarla alakalı meslekleri tanırsanız çok mutlu olursunuz. Keza gidin bu insanların nasıl çalıştığına bakın. Aşçı mı olmak istiyorsun? Git bir otelin, bir işte restorantın e, Gir mutfağına gir ve bulaşıkçılıktan başla. Aşçılık şef nasıl olunuyor ya da o mutfağın yöneticisi nasıl olunuyor, bunların her birine kadar analiz et. Bunun için daha erken onuncu sınıftasın ve eminim ki hepinizin çevresinde bunlara ulaşabilecek, bunları yapabilecek bireyler vardır. Lütfen araştırmaktan çekinmeyin. Son olarak arkadaşlar ailenizden, e, sağduyusuna güvendiğiniz bireylerden fikirlerini alın. Öğretmenlerinizden fikirlerini alın. Ama bu fikirler kesinlikle sizin için, tekrar söylüyorum, birinci ve ana tema olmasın. İşte Erdem Hoca bana dedi ki sen sayısal öğrencisin. Yok abi, Erdem Hoca senin hayatını yaşamayacak. Bunu da unutma. Ya da annen dedi ki benim oğlum diş hekimi olacak. Evet, senin annen seni diş hekimi olarak görmek istiyor da kardeşim yok sende o. Yani biraz kendinizi de kandırmayın. Burada velilerime de birazcık iğneleyeyim. Yani yok olmamış yani olamayacaksın ve hiçbir zaman da mutlu olmayacaksın bunu yaparsan. Sen de bunu biliyorsun. Ama annen istiyor diye bunu da seçme. Erdem Hoca istiyor diye, Ayşe Hoca istiyor diye ya da arkadaşım oraya gitti diye sen de o bölümü seçme. Bunlar çok yanlışlar. Ve son olarak arkadaşlar size tavsiyem başkalarının hayallerini değil, kendi hayallerini yaşayan bireyler olmanız. Lütfen bu söylediklerime çok dikkat edin. Kendinizi tanıyın. İleride ne yapacağınızı karar verin ve bu kararlarınızı da araştırın, soruşturun, çevrenize, kendinize, e, ilgi alanlarınıza bir bakın, envanterler uygulayın. Ve arkadaşlar ne olur hayallerinizi yaşayan bireyler olun. Çünkü hayat gerçekten bunun için çok kısa. Hayallerinizi yaşamanız dileklerimle.